Sevgili Oğlak burçları, yükselen Oğlaklar, hoş geldiniz. Bu videoda sekiz Ocak haftasını yorumlayacağız. Ocak ayı aylık burç yorumunuz ve iki bin yirmi dört yılı öngörü videonuz da e, astrolojik videolarınız kanalımıza yüklendi. Açıklamalar kısmına ben linki bırakacağım. Dinlemediyseniz mutlaka dinlemenizi tavsiye ediyorum. Bakalım bu hafta size ne gibi mesajlar verecek tarot kartları? Gökyüzünden size ne gibi mesajlar var? Nelere dikkat etmelisiniz? Evet, e, sahip olduğunuz potansiyelin farkına varmalısınız. Çok yeteneklisiniz ama enerjinizi doğru yere aktaramıyor olabilirsiniz. Buna bir dikkat etmeye çalışın. Aynı zamanda uğraştığınız bir işle ilgili ani bir beklenmedik bir engelle karşılaşmanız olası bu hafta. Bu engel biri tarafından yapılıyor olabilir. Yani bir kişi tarafından. İlişkisi olan bir oğlak burcuysanız problemler yaşanabileceği bir hafta, bir süreç. Ama geçici olduğu için olabildiğince sakin kalmalı ve bu sürecin bitmesini beklemelisiniz. Hayatınızda kabul edip geride bırakmanız gereken birileri var. Veya olaylar da olabilir. E, ne demek istiyorum? Bazı olaylara çok yoğunlaştığınız için, özellikle de olumsuzsa bu yoğunlaştığınız şeyler, korkularınızı hayatınıza çekiyor ve sonra bunları yaşadığınız için mutsuz oluyorsunuz gibi bir durum var. Yani geçmişe takılı kalmaktan, özellikle de bu olumsuzsa, hani böyle yaşadığınız olaylar, böyle atamadığınız aklınızdan insanlar, olaylar varsa bunları e, korkularınızı sürekli düşündüğünüz için korkularınızı hayatınıza çekiyor olabilirsiniz. Ve bu şeyleri tekrar tekrar yaşamak durumunda kalıyor olabilirsiniz. Buna dikkat etmeniz lazım. Hepimizin hayatta korkuları var ama ölüm haricinde her şeyin bir çözümü var, şükürler olsun. O yüzden odaklandığınız, sürekli düşündüğünüz şeylere özellikle dikkat etmelisiniz şu dönemde. Yani hep iyi şeylere, güzel şeyleri, hayatınızda olmasını istediğiniz şeylere odaklanıp onlar üzerine düşünmeye çalışın. Olumsuz düşüncelerin hepsini aklınızdan çıkartın. Artık şöyle der gibisiniz, böyle şimdi uyuyayım, uyanınca her şey düzelmiş olsun. Evet, karanlıkta hissediyorsunuz kendinizi ama ışık görünmüş. Azıcık daha sabır, her şey geride kalacak. Çok şükür demenize çok az kalmış. Yani tünelin ışık görünen yerindesiniz. Ee, yüzüp yüzüp kuyruğuna gelmişsiniz zaten. Birazcık daha sabırla e, hayatınızda gerçekten güzel şeylerin olacağını göreceksiniz. Siz de lütfen her aklınıza kötü şey geldiğinde zihninizi boşaltıp iptal, iptal, iptal deyip güzel şeylere odaklanıp güzel şeyler düşünüp onları hayatınıza çekmeye çalışın. Şimdiden harika bir hafta diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere sevgili oğlaklar. Hoşça kalın.